Yeni değişen sistemle açılan Milli Eğitim Akademisi'nde hangi branş hangi şehirde eğitim alacak açıklandı. Peki branş branş hangi şehirlerde eğitim alacaklar? Gelin birlikte bunlara bakalım. Sınıf öğretmenleri Ankara, Erzurum, Gaziantep, Kayseri, Aksaray, İstanbul Ataşehir merkezlerinde eğitim görecekken, özel eğitim öğretmenleri ise Gaziantep, Ankara, İstanbul, yabancı dil öğretmenleri ise Kayseri ve İstanbul Ataşehir'de eğitim görecek. Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmenleri ise İstanbul Haydarpaşa Eğitim Merkezi'nde eğitim görecek. Okul öncesi öğretmenleri Sivas'ta, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmenleri Ankara Varlık Nurettin Topçu Eğitim Merkezi'nde, Türkçe öğretmenleri İstanbul Sultanahmet'te, Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık öğretmenleri Ankara Yunus Emre Eğitim ve Uygulama Merkezi'nde, Fen Bilimleri Ankara Kuzeykent Eğitim Merkezi'nde, Beden Eğitimi öğretmenleri Ankara Yunus Emre'de, müzik öğretmenleri Ankara Merkez ve Ankara Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde, yine müzik öğretmenleri gibi görsel sanatlar öğretmenleri de Ankara Merkez ve Ankara Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde eğitim görecek. İlköğretim matematik öğretmenleri ise yine Ankara Kuzeykent Eğitim Merkezi'nde, kimya öğretmenleri de Ankara Kuzeykent Eğitim Merkezi'nde, İmam Hatip Meslek Dersleri öğretmenleri ise yine Ankara Varlık Nurettin Topçu Eğitim Merkezi'nde, coğrafya öğretmenleri, tarih öğretmenleri gibi İstanbul Sultanahmet'te, teknoloji ve tasarım öğretmenliği Ankara Kuzeykent Eğitim Merkezi'nde, felsefe öğretmenleri İstanbul Sultanahmet'te, fizik öğretmenliği Ankara Kuzeykent Eğitim Merkezi'nde, tarih öğretmenliği dediğimiz gibi İstanbul Sultanahmet'te, İstanbul Sultanahmet'te, Türk Dili ve Edebiyat öğretmenliği ise yine İstanbul Sultanahmet Eğitim Merkezi'nde, Biyoloji öğretmenliği Ankara Kuzeykent'te, Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri öğretmenliği ise Ankara Kuzeykent'te, Tiyatro öğretmenliği ise Ankara Merkez ve Ankara Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde. Tüm branşlar Milli Eğitim Akademisi'nde açılan şehirlerde nerede eğitim görecek? Bunlardan bahsettik. Peki sizce branşların bu şekilde dağıtılması, bu şekilde illere verilmesi sizin için mantıklı oldu mu? Eksileri ve artıları nelerdir? Yorumlarda buluşalım. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.